Merhaba hamama gelmiştik. Ee, yani ne oldu? Yani gelmiştik derken hani gireceğiz. Yani. Ee yani değil. Bu arkadaş da... Tamam abi biz kendimiz biz geçiyoruz. geçiyoruz. Lan hamam talimatlarını okusaydınız bari. Ben yardımcı olayım numarası kaçtı? Yaz 0552 621 O değil o değil bileğindeki. He. 542 Lan o değil o bura 15 15'i başka bir müşteriye verdim ben. Seninki 51 olmaz. He. Tamam. 51'miş. Çattık ya bunlarla işimiz var. Neyse. Pardon. Bir peştemal daha alabilir miyim? Bu yetişmiyor da ek yapacağım. Sana bu da olmaz. Bizim damda çarşaf var. Onu getireyim ben Hocam bakar mısın? Buyur kardeşim. Hocam tuz odası dedin de burayı yaladım mı? tuz tadı gelmiyor. Kardeşim saçma sapan orayı burayı yalayıp durma. O dekor dekor. Tuz yerde. Doğru diyor lan, tuz yerde. Ben yaladım. Lan oraya ben ayağımı sürdüm. Sen niye yalıyorsun? Hadi gidek. Hadi. Bu ne? Oğlum, o senin arkadaşın ya lan. Vallahi teslim ederim. Bu yaptığın hiç hoş değil. Ya onu demiyor Şunu soruyor. İle. Niye benziyor? Cıap mı diyor? Abi, şey soracağım. Koşuyor, koşuyor diyor. Çorapla girebiliyor musun lan? Ayağında çorap yok. Ne çorabından bahsediyorsun? Ya yok. Gireceğimden değil de. Meraktan sordum. Ulan görmüyor musun? Ağzı atlamak yasak. Beş damarla atlamak yasak. Bütün yasakları diyor? Hele seni bilmen, Tamam ey yasak. Gel ya başka bir güneye de. Ne <gülüyor> yapıyorsun <gülüyor> lan siz burada? Yıkanıyoruz. Lan kuralları okumadınız mı? Birbirine bir, su atmak yasak. Okumadık. Bilseydik okurduk ya. Yürüyün oh. benimle müdüriyete. Lan. Lan. Geç. Geç şöyle. Ya ya. Zamanı geldiğinde Geç, ya. zamansız olduğunu anlayacaksınız. Bunlar kim lan? Sağolunca İzzet 51 hesabı. <laughs> Biz severek takip ediyoruz sizi. Valla hayranınız abi ya. Sırnaşmayın lan. Ne yaptı bunlar? Hamamda birbirlerine su atıyorlardı. Ulan siz hamam kültürünü bilmiyor musunuz lan? Ben biliyorum. Hamama giren terler değil miydi? Yok. Çıplak hamamda şah olmazdı. Devamını da söylerim de çor çocuk izliyor. Ya ne sanki birbirimize su attıysak sanki şey mi? Kes lan kes. Hamam kültüründe öyle şeyler olmaz. Vay teşekkürler. Eyvallah sağ olasınız. Teşekkürler hediyeniz Hiç için. göründüğü gibi değil ya. Normalde şeker gibi bir adam. Ee, hamamında su şaka su yapmayacaktım. Ee, ne yapacağız şimdi? Bunlar bizim aşağı tepeye indirin. Islak havluya bir güzel dövsünler bunlar. Tamam. Hı? Dur yapma ya. Emmi ya yani bir hamam Bunu ben sağda solda nasıl anlatırım hamama gittim dayak yedim diye ya? Başka bir yolu yok mu? Çok teşekkürler arkadaşlar. Ulan bir kolay yol var. Sen iki tane aslan atacaksın. Sen de iki tane üniversiten atacaksın yayında. O o neymiş ya? Canlı yayını hediyesi. He, tamam atarız ya o kolay. Bu hediye tahminin ne kadar emmi? 5-5-10 bin lira. 10 mu? Gel kardeşim. Havluyuz nerede ıslatıyorsunuz tam olarak? Çıkmış tutuyor. Yani biz kendimiz ıslatırız. Zaten etmiyor. Evet.